Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda Mesih ile ilgili veya Mesih kelimesiyle ilgili, Mesih ne demek, ne anlama geliyor, neden İsa'ya Mesih deniyor diye biraz anlatmak istiyorum. Bunu bugün özellikle İncil'in ilk kısımlarından yapacağız. Üç kişiyle ilgili Zekeriya, Meryem ve Yahya ile ilgili biraz düşüneceğiz. Bu üç kişi aynı zamanda Kur'an'da İsa'nın doğuşuyla da yakından ilişkili. Zekeriya, Yahya'nın babası oluyor. Meryem İsa'nın babası ve Yahya Mesih'le birlikte görünüyor. Şimdi onların üçünün de tanıklığı önemli. Mesih'in ne olduğu boş bir kavram değil veya bir soyadı gibi değil. İsa Mesih e, anlamlı bir kavram Mesih. İbrahim'le ilgili, Musa ile ilgili, Davut'la ilgili, oradan gelen büyük bir vaatlerle ilgili bir e, kavramdır. Ki ta bek- eski zamanlardan beri o Mesih bekleniyordu ve İsa ortaya çıktığı zaman özellikle şu haberi veriyordu. Zaman doldu diyor. Zaman doldu. Müjdeye inanın. Zaman doldu. Beklenen zaman e, doldu. Tanrı'nın egemenliği yaklaştı. Müjdeye inanın diyor. Şimdi ilk önce Zekeriya'ya bakalım. Zekeriya kahindi. O tapınakta e, kutsal e, ibadet hanede hizmet eden görevli, e, Harun'un soyundandı. Ve yaşlıydı. Çocuk olmuyordu onlarda. Eşi de yaşlı, e, kısırdı ve çocukları olmuyordu. Dua ediyorlardı uzun zamandan beri ve anında hizmeti sırasında tütsü yakarken ve buhur sunarken o buhur sunağında, tapınakta, dua zamanında yanına melek Cebrail belirdi ve ona korkma Zekeriya dedi. Duan kabul edildi. Karın Elizabeth sana bir oğul doğuracak, adını Yahya koyacaksın. Sevinip coşacaksın. Birçokları da onun doğumuna sevinecek. Rab için hazırlanmış bir halkı halk yetiştirmek üzere İlyas'ın ruhu ve gücüyle Rabbin önünden gidecektir o. Yahya ile ilgili bir söz, bir vaat vardır. Zekeriya buna inanmakta zorluk çekti.
E, hatta e, ceza yedi e, Tanrı'dan. Dili tutuldu, konuşamaz oldu ve e, o çocuk doğana kadar konuşamadı. Ama doğduğu zaman e, onun dili açıldı. Yahya adını koydu. Ve o zaman e, Rabbin ruhu, kutsal ruh dediğimiz e, Tanrı'nın ruhu onun aracılığıyla peygamberlik sözleri açıkladı. Şu peygamberlikte bulundu diyor. Ve bu sözlerden Mesih kavramını biraz göreceğiz. Bu doğacak olan e, Yahya'nın öncülük ettiği Mesih'le ilgili. Şöyle diyor: İsrail'in Tanrısı Rab'be övgüler olsun. Çünkü halkın yardımına gelip onları fidyeyle kurtardı. Eski çağlardan beri kutsal peygamberlerin ağzından bildirdiği gibi kulu Davut'un soyundan bizim için güçlü bir kurtarıcı çıkardı. Mesih'in e, e, Mesih'i anlatan bir ifade. Kulu Davut'un soyundan. Mesih Davut'la bağlantılı bir kavramdır. Ve Mesih'in de öncüsü olarak e, bu çocuk Yahya hizmet edecek. Atamız İbrahim'e ant içerek söz vermişti diyor. Sen de o ey çocuk, Yahya'ya konuşuyor. Yüceler Yücesi'nin peygamberi diye anılacaksın. Rabbin yollarını hazırlamak üzere önünden gideceksin ve onun halkını günahlarının bağışlanmasıyla kurtulacaklarını bildireceksin diyor. Bütün bunları Luka'nın birinci bölümünden okuyoruz. İkinci kişiye geldiğimiz zaman Meryem. Ee, Elizabeth bildiğimiz gibi hamile kaldı. Yahya'ya e, e, hamile kaldı. Ve Elizabeth'in hamileliğinin altıncı ayında Tanrı Melek Cebrail'i Celile'de bulunan Nasıra adı kente Davut'un soyundan Yusuf adındaki adamla nişanlı kıza gönderdi. Kızın adı da Meryem'di. E, Davut'un kenti e, Betlehem'di, e, Nasıra, e, pardon, e, Nasıra adlı kentte Davut'un soyundan gel. Orada Nasıra'da oturuyorlardı. Daha sonra Betlehem'de e, doğacak bu çocuk. Melek şunu söylüyor. Selam ey Tanrı'nın lütfuna erişen kız. Rab seninledir dedi. Ee, söylenenleri çok şaşırıyor Meryem. Bu selamın ne anlamına gelebileceğini düşünmeye başlıyor ve melek e, ona anlatıyor. Ve burada e, bu Mesih kavramı nasıl bir şeydir diye biraz anlamaya başlayacak. Korkma Meryem diyor. Sen Tanrı'nın lütfuna eriştin. Bak sen gebe kalıp bir oğul doğuracaksın. Adını İsa koyacaksın. O büyük olacak. Kendisine Yüceler Yücesi'nin oğlu denecek. Rab Tanrı ona atası Davut'un tahtını verecek. Bu Davut'un soyundan gelecek olan bir Mesih kavramı.
Ee, onun için Mesih düşüncesini Davut'tan bağımsız, Tevrat'tan bağımsız bir şekilde ele alırsak yani anlamı kalmıyor. O da sonsuza dek Yakup'un soyu üzerinde egemenlik sürecek, egemenliğinin sonu gelmeyecektir. Davut'a verilen sözleri e, anlayan kişiler vaat verilmişti. Senin soyundan krallık e, edecek olan bir oğul doğacak. İşte onun egemenliğinin sonu gelmeyecek diye. İşte böyle beklenen kral Mesih doğacak diye bir sözdür. Ve Meryem meleğe bunlar nasıl olur diyor. Bakire, ben erkeğe varmadım ki dedi. Ama bakireden doğacak bu bebek. Melek onu şöyle anlatıyor. Kutsal ruh senin üzerine gelecek. Yüceler yücesinin gücü sana gölge salacak. Bunun için doğacak olan olana kutsal Tanrı oğlu denecek. Tabi Tanrı oğlu derken burada yanlış da anlamamak lazım. Fiziksel bir oğulluk, fiziksel bir e, ilişki at, e, anlatmıyor. Tanrı oğlu Tanrı'nın e, eliyle, kutsal ruh, Tanrı'nın ruhu aracılığıyla e, mucizevi bir şekilde e, ezeli olan Tanrı sözü beden alıyor. Ve bu şekilde doğarak Tanrı oğlu ona denecek. Ben de Rabbin kuluyum dedi Meryem. Bana dediğin gibi olsun. O zaman ikinci kişi de Mesih kavramına e, bir nevi tanıklık e, oluyor. Meryem'in de Meryem'e söylenen sözlerden de bunu anlıyoruz. Elizabeth'in yanına gidiyor Meryem ve orada da e, yine önemli bir söz görüyoruz, bir işitiyoruz. Kutsal ruhla doluyor ve Meryem daha evine girer girmez yüreğindeki, rahmindeki çocuk Yahya hopluyor. İlginç bir şey. Ve kadınlar arasında kutsanmış bulunuyorsun diyor. Rahminin ürünü de kutsanmıştır. Nasıl oldu da Rabbimin annesi yanıma geldi diyor. Meryem de şöyle diyor. E, canım Rabbi yüceltir. Ruhum, kurtarıcım Tanrı sayesinde sevinçle coşar. Çünkü o sıradan biri olan kuluyla ilgilendi. İşte bundan böyle bütün kuşaklar beni mutlu sayacak. Üçüncü kişi Yahya. Yahya'nın Mesih'e ilişkin tanıklığı çok ilginçtir. Yahya bu yaklaşık doğumdan otuz yıl sonra oluyor. Ee, Yahya da büyüdü, İsa da büyüdü. Yahya da insanları günahlarının bağışlanması üzere onları tövbeye çağırıyor. Tövbe eden kişiler de suya girip, nehire girip vaftiz oluyorlardı. Onun sembolü olarak. Ve Onları vaftiz ederken bazıları onu Mesih düşünüyor, bazıları onu büyük bir peygamber düşünüyor ama Yahya diyor ki ben sizi tövbe için suyla vaftiz ediyorum. Ama benden sonra gelen benden daha güçlüdür. Daha babasına söylenen söz, sen senin sen ey çocuk Rabbin önünde gidecek olan öncüsün. Ben diyor e, Yahya onun çarıklarını çıkarmaya bile layık değilim. Yani onun en adi kölelik görevini yapmaya bile layık değilim. O sizi kutsal ruhla ve ateşle vaftiz edecek. Ben suyla vaftiz ediyorum ama o sizi kutsal ruhla vaftiz edecek olandır. Yine başka bir söz söylüyor. Benden sonra gelen benden üstündür. Çünkü o benden önce vardı diyor. Benden önce vardı derken e, ilginç, Yahya biraz daha büyük, altı ay daha büyük. Ama e, Yahya biliyordu ki Mesih dünyayı doğmakla, doğmakla var olmaya başlamadı. O ezeli olan e, kelamdır, Tanrı sözüdür. Başlangıçta var olan Tanrı sözüdür ve o benden önce vardı. Ama şimdi geldi, benden üstündür diyor. Veya şunu söylüyor. Harman yerini temizleyecek, buğdayı toplayacak, ambarını yığmak için yabası elinde hazır duruyor. Samanı ise sönmeyen ateşte yakacak. Hasatın, son yargının efendisi budur diyor Yahya Mesih için. O zaman Mesih herhangi sıradan birisi değil, bir peygamber değil sadece. O Mesih'in ta kendisidir. Diyor ki Yahya, ruhun güvercin gibi gökten indiğini, onun üzerinde durduğunu da gördüm. Kutsal ruh e, iniyor Mesih'in üzerine. E, hatta babanın sesi gökten geliyor. Sen benim sevgili oğlumsun, senden hoşnutum. Ruh da onun üzerine geliyor. Mesih de Tanrı'nın oğlu olarak orada duruyor. Bir nevi e, biz Hristiyanların e, anlayışında burada da görünüyor. Üçlü birlik kavramı vardır. Ruhun güvercin gibi gökten indiğini, onun üzerinde meshettiğini, e, Mesih olarak orada gördü, durduğunu gördüm. Ve şunu da söylüyor, işte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu Mesih. Tanrı kuzusu ne demek? Ee, eski zamanlarda tapınakta sunulan kurbanların e, Tanrı'nın isteğiyle oluyordu da esas Tanrı kendisi bir kuzu sağlıyor.
Biricik oğlunu esirgemeyen Tanrı'dır. Bizi öyle seven bir Tanrı olarak karşımıza çıkıyor. Mesih'in de bir kimlik olayı da kuzu olmasıdır. Kuzudur. Hatta Vahiy kitabında en önemli e, isimlerinden bir tanesidir. E, kuzu. Yüce Tanrı kuzusu. Yahya, İsa da e, Yahya için biraz konuşuyor. Daha sonra Yahya hapiste artık e, her şeyin değişmediğini görüyor. Hapiste e, kendisi de onun habercisi olarak nasıl oluyor da hapiste oluyor. Ona haberci gönderiyor, soru soruyor. E, İsa da kalabalığa onun on, e, Yahya'ya anlatıyor. İşte habercimi senin önden, önünden gönderiyorum. O önden gidip senin yolunu hazırlayacak diye yazılmış olan sözler onunla ilgilidir diyor e, Yeşaya kitabından veya Malaki kitabından. Size doğrusunu söyleyeyim diyor. Kadından doğanlar arasında Vaftizci Yahya'dan daha üstün biri çıkmamıştır. Kadından doğanlar, yani bütün insanların arasında diyor, Yahya'dan üstün hiç kimse yoktur diyor. Ama aynı zamanda diyor ki Tanrı'nın egemenliğinde en küçük olan ondan da üstündür. Neden böyle bir şey söylüyor? Çünkü bir yeni bir dönem başlıyor. Yahya'ya dek diyor bütün peygamberlerle kutsal yasa olacak olacakları önceden bildirdiler diyor. Hani şöyle bir bir dünya görüşü anlatıyor. Yasa, sonra peygamberler, onlar peygamberlik ediyor. Önceden bildiriyorlar gelecek olanı. Sonra da Yahya ortaya çıkıyor. Yahya da gelecek olanın e, peygamberin en üstünüdür. Peygamberdi ama peygamberden de üstündür bir anlamda Yahya. Neden? Çünkü o esas büyük olan Mesih'in öncüsü. O zaman Mesih sadece peygamberlerden biri değil, Mesih'in ta kendisidir. Göklerin egemenliğinin e, kralıdır. Onu getiriyor. O zaman böyle bir çizgi görüyoruz e, Kutsal Kitap'ta. Yasa'dan, Musa'dan, peygamberler Davut, e, ta şeye kadar, Yahya'ya kadar, sonra Mesih'in kendisi geliyor. Ve on, ondan dolayı Tanrı'nın krallığı ilan ediliyor. İkinci gelişinde tam olarak ortaya çıkacak olan bir durum. O zaman Mesih'in kimliğini anlatmaya çalıştık biraz. Mesih kimdir? Mesih'in hem e, Zekeriya'nın peygamberlik sözlerinde e, Davut'un soyundan gelen İbrahim'e verilen vaatin sonucu olarak Meryem'e konuşan melek de aynı şey söylüyor. Ve sonra da Yahya'nın tanıklığından onun üstünlüğünü görüyoruz. Yahya benden çok çok üstün olan benden sonra geliyor ve o da Mesih'in kendisi. O zaman Mesih'i düşünürken Mesih'i bu şekilde bu tanıkların ışığında anlamaya çalışalım. Teşekkürler. Esen kalın arkadaşlar.